Hoş geldiniz dostlar. Son durumla karşınızdayız. yirmi Eylül tarihinde sabah saat beş buçuk civarında bu videoyu hazırlıyoruz. Gece saatlerinde yaşanan tüm gelişmeleri aktaralım. Karabağ'da işgalci Rus barış gücüne ait askeri üssün son görüntüsünü görmektesiniz. Üs tamamen imha oldu. Güvenlik adına Karabağ'daki tüm Rus askerlerinin Hocalı Havalimanı'nda merkez üsse çekildiği belirtiliyor. Daha sonrasında Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından bu konuya ilişkin şu açıklama yapıldı. Bazı Ermeni sosyal medya hesaplarında silahlı kuvvetlerimiz tarafından Rus barış gücü mevzinin ateş altına alındığına dair yayılan bilgiler tamamen yanlış ve dezenformasyon niteliğindedir açıklaması yapılırken, fakat üssün görüntüsünü görmektesiniz. Rus askeri üssü an itibariyle yok edilmiş durumda. Fakat Azerbaycan burada mevzileri vurmadığını ifade ediyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Günün önemli gelişmesi, Rus üssü sonuç olarak her ne olursa olsun vurulmuş durumda. Azerbaycan ordumuz Kelbecer istikametinde M on bir yolu üzerinde ilerleyerek Çaraktar ve Kozlu Köprü yerleşim yerlerine kontrolü sağlamıştı. Bu bölgelerde ilerlemeler devam ediyor. Dün bilindiği gibi en son yayınladığımız videoda Karabağ'da altmıştan fazla askeri mevzinin Azerbaycan ordumuzun kontrolüne geçtiği haberini servis etmiştik. altı köy kurtarılmıştı. Gece saatlerinde yaşanan yeni gelişmeleri aktaralım. Gece saatlerinde Ermenistan uykusuz günler geçiriyor. Muhalefet Paşinyan'a istifa etmesi için yirmi dört saat süre vermişti. Yine Azerbaycan ordusunun sözde Karabağ yönetimine yirmi dört saatlik süre verdiği haberleri paylaşılıyordu. yirmi dört saat süre sonra teslim olunmazsa Azerbaycan ordusu büyük bir kara harekatı başlatacak. Azerbaycan Kara Kuvvetleri'nin gece saatlerinde her ne kadar büyük bir kara harekatı olmasa da Karabağ'da işgal altındaki bazı bölgeleri kurtardı, ilerleme sağladığı belirtiliyor. Anti terör operasyonu devam ederken özellikle Azerbaycan'ımızın merkezinde Kurdemir hava üssü yakınlarında radar sıkışması dikkat çekiyor. Muhtemelen uçak hareketleri maskelenmiş durumda. Yüksek düzeyde G P S paraziti ve düşük navigasyon doğruluğu olan alanlar dikkat çekiyor. Şüpheli sinyal karıştırması bağlamında bir şaşırtmanın uygulandığını, elektronik harbin uygulandığını hatırlatalım. Yine dostlar paylaşımı görmektesiniz. Bugün Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine düzenlenen bombardımanda Rus askeri üssü tamamen yok edildi. İşgalci Rusların tüm birlikleri Hocalı Havalimanı'nda ana üsse çekildi şeklinde sosyal medyada bu görüntüler gündem olmuş durumda. Karabağ Ekonomik Bölgesi'nde Ermeni Silahlı Kuvvetleri'ne ait çok sayıda hendek, sığınak ve askeri konvoy gece saatlerinde SİHA operasyonlarıyla etkisiz hale getirildi. Azerbaycan SİHA'larının Ermeni askerlerine yönelik başarılı operasyonu devam ederken ardından ise Karabağ'daki ayrılıkçılar tarafından şu iddiada bulunuldu. Bilindiği gibi her zaman bu sayıları yanlış, yalan söylüyorlar, yani az söylüyorlar.
yirmi beş asker, iki sivil öldü, iki yüzden fazla sivil ve askeri yaralı var açıklaması yapıldı. Bu şekilde bir iddiada bulunuldu. Ardından Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan ilginç bir açıklama geldi. Hankendi bölgesine Polonez ve LORA füze sisteminin ateşlendiği bilgisinin kesinlikle yanlış olduğu, bunun dezenformasyon olduğu duyuruldu ki bu haberi bile neden yalanlama girişiminde bulunmuşlar, bu da soru işareti. Sonuçta kendi topraklarına anti terör operasyonu düzenliyor. Dolayısıyla istediği sistemi kullanabilir. Yine özellikle Belarus'tan ve İsrail'den alınan sistemlerden bahsediyoruz. Ermenistan'da ülkede iç savaş başladı da diyebiliriz. Paşinyan'ın devrilip devrilmeyeceği soru işareti. Ermenistan'da, Erivan'da Rus Büyükelçiliğini kuşatan Ermeni protestocular Lavrov ve Putin'e küfürler etti. K. Lavrov, O. Nokta nokta Putin şeklinde küfürler ettikleri belirtiliyor. Tüm bu gelişmeler üzerine Rusya tarafından Ermenistan'a protesto notası verildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova, Ermenistan'da yapılan hamlelerin kabul edilemez olduğunu ifade ediyor. Tam da Rusya Savunma Bakanı iki günlük ziyaret kapsamında İran'da bulunurken, yine bilindiği gibi İran Dışişleri Bakanı Abdullahyan'la Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan Amerika'da bulunurken bu operasyon başladı. İran Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi açıklama geldi. İran Dışişleri Bakanı Ermenistan Dışişleri Bakanı ile görüşmesine dair paylaşımda bulundu. Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olarak görüldüğünü ve tarafların ateşkes anlaşmasına bağlı kalması gerektiği yönünde iki yüzlü İran'dan açıklamalar geldi. Ermenistan'daki Rusya Büyükelçiliği göstericiler tarafından kapatılarak personelin binayı terk etmesi de engelleniyor. Rus diplomatik misyonundan bir kaynak devlet medyası TASS'a konuştu. Büyükelçilik binası abluk altına alındı. Ana girişteki binanın önünde çok sayıda gösterici var. Arka girişte abluk altında kaç kişinin olduğu belli değil. Dolayısıyla bu şekilde bir haber paylaşılmış. Yine Karabağ'daki son duruma ilişkin Ermeni kaynakları kendi haritalarını paylaşıyor. Bu arada şunu söyleyelim, Azerbaycan ordumuz ilerlerken Ermeni medyasında özellikle Şuşi kent dedikleri nokta, tabii Şuşi kent ifadesi Ermeniler tarafından kullanılan bir kelime. Kısacası burada bulunan Amaras dedikleri manastırda Azerbaycan ordumuz kontrolü sağlamış durumda. Ermeniler manastırdan geri çekildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu Tahran'ı ziyaret ediyor dedik. Bugün yeni bir açıklama da bekleniyor. Savaşa yönelik dün tam anlamıyla bir açıklama yapılmadı. Yine an itibariyle skandal bir paylaşımı görmektesiniz. Adam gitmiş Avrupa Konseyi Başkanı olmuş fakat hala iki kelime yazması bilmiyor. Charles Michel'den bahsediyoruz. Her zaman Türk dünyasının karşısına çıkan Charles Michel bu sefer Dağlık Karabağ Oblastı ifadesini kullandı. Yani otuz yıl önce çöken S S C B gibi hala Dağlık Karabağ Oblastı ifadesini kullanırken aslında Karabağ Azerbaycan'ın bir bölgesi, fakat kendisi diyalog çağrısı yaparken hala Oblast ifadesini kullanıyor.
Yine Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yerel terörle mücadele tedbirleri kapsamında Savunma Bakanlığı kesinlikle sivil halkı vurmamaya devam ediyor. Bu yöne çok sayıda görüntü paylaşılmış. Aslında orası Azerbaycan'ın kendi toprağı ve orada bulunan izinsiz yaşayan herkesin terörist olduğunu, dolayısıyla vurma hakkımızın olduğunu hatırlatalım. Fakat yine de Türkler olarak insanlık yapıyoruz. Buradakilere yönelik herhangi bir saldırıda bulunmadık. Komandoların bugün itibariyle büyük operasyona başlaması beklenirken İran'ın sınırda alarma geçtiği ve tetikte olduğu belirtiliyor ki zaten defalarca bu tarz haberleri servis etmiştik. Azerbaycan daha çok Türkiye ve İsrail silahlarını kullanıyor. İsrail Başbakanı Netanyahu da New York'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Yıllar sonra ikili bir araya geldi. İsrail Türkiye ile bağlarını güçlendirmek istediğini iddia ediyor. İsrail özellikle Akdeniz'de doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya ihraç edilmesi için daha önce karşılıklı görüşülen boru hattının hızlı biçimde devreye alınmasını talep etti. Yine İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'den açıklamalar geldi. O da Amerika'da konuştu. Dünya bir kurtarıcı bekliyor. Bu kurtarıcı var. Şu an hayatta açıklamasını yapıyor. Kendisinin cümlelerini okuyalım. Semavi dinlerin hepsi bunu vaat etti. Kurtarıcı var. Şu an hayatta. Yaptıklarımıza şahitlik ediyor. Biz iman ediyoruz ki ilahi irade peygamberin de vaat ettiği üzere adalet yeryüzünü kaplayacaktır. Allah'ın salih kulları tüm yeryüzüne hakimiyet sahibi olacaktır. Kendisi bu tarz açıklamalarda bulundu. Yine New York'ta Pakistan'la İran arasında ilişkilerin daha da güçlendirilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Pakistan Geçici Hükümeti Başbakanı Enverul Hak Kakar, İran'la özellikle ekonomik alanda ilişkileri daha da güçlendirmek istediklerini belirtiyor. Radyo Pakistan'daki habere göre Amerika'nın New York kentinde Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde Başbakan Kakar'ın İran Cumhurbaşkanı Reisi ile bir araya geldiği duyuruldu. İran demişken İran'la Irak arasında gerilim devam ediyor. Bu sefer İşgalci peşmerge güçleri İran rejimine yönelik sevkiyat yapıyor. İran sınırında bulunan Bradost Dağı'na sevkiyat yapıldı. P K K ile Peşmerge arasında yine bu bölgede çatışma yaşanma ihtimali de var. P K K ile Peşmerge arasında gerilim de artıyor ki bilindiği gibi Peşmerge ikiye bölünmüş durumda. Aslında Talabani'yi destekleyen Peşmergelerin P K K'yı desteklediğini, Barzani'nin Peşmergelerin ise yalandan P K K düşmanı gibi davrandığını görmekteyiz. Yine Ürdün Kralı Suriyeli mültecilerin geleceğinin kendi ülkelerinde olduğunu söyledi. Bir an önce tüm mülteciler ülkelerine geri dönmeli açıklaması yapılıyor. Bu açıklamada gündem olmuş durumda.
three hundred forty-five million people face food insecurity, daily hunger, or starvation.